Merhaba, bugün çok boyutlu evrenler hakkında konuşacağız. Bildiğimiz evren dört boyutlu. Üç uzamsal boyut: uzunluk, genişlik, yükseklik ve bir zaman boyutu. Ancak bazı fizikçiler evrenin 5 veya daha fazla boyutlu olabileceğine inanıyor. Bunu destekleyen bazı kanıtlar var. Örneğin, bazı parçacıklar 4 boyutlu bir evrende var olamayacak şekilde davranıyor. Bu, evrenin daha fazla boyutlu olabileceğinin bir işareti olabilir. Daha fazla boyutun varlığı, evrenin çok farklı olabileceğini düşündürüyor. Örneğin, 5 boyutlu bir evrende, uzayda hareket etmek 4 boyutlu bir evrene kıyasla çok farklı olabilir. Ayrıca, 5 boyutlu bir evrende, madde ve enerji 4 boyutlu bir evrene kıyasla çok farklı davranabilir. Daha fazla boyutun varlığı, evrenin çok daha gizemli ve karmaşık bir yer olabileceğini düşündürüyor. Ancak, daha fazla boyutun varlığını henüz kesin olarak kanıtlayamıyoruz. Bu, bilim insanlarının araştırmaya devam ettiği bir konudur. Umarım bu video çok boyutlu evrenler hakkında daha fazla bilgi vermiştir. Teşekkürler.